Halep'te Beşar Esed rejimiyle rejim karşıtı silahlı gruplar arasında şiddetli çatışmalar devam ediyor. yirmi yedi Kasım'da başlayan çatışmalar üç günün ardından Halep ve İdlib illerinde toplamda yüz sekiz yerleşim yerinin kontrolünü ele geçiren silahlı grupların kent merkezine ulaşmasıyla yoğunlaştı. Rejim karşıtı silahlı gruplar Batı kırsaldan ilerleyerek Hamdaniye, Yeni Halep ve Zehra mahallelerini ele geçirdi. Halep ve İdlib'deki sekiz yüz elli kilometre karelik alanda artık grupların denetiminde. Öte yandan Rus savaş uçaklarının Halep'in kuzeyindeki Mare ilçesine düzenlediği hava saldırısında Suriye Milli Ordusu'na mensup sekiz asker hayatını kaybetti. Çatışmaların giderek şiddet kazanmasıyla birlikte Halep'ten Şam'a doğru büyük bir göç dalgası yaşanıyor.